İki zellesi olduğunu biz görüyoruz hayatına baktığımız zaman. Bu zelleler nedir? Yani hataya kapı açan bu zelleler nedir diye baktığımız zaman bir günü Hz. İbrahim yolda giderken günah işleyen bir insanı görür yan tarafta ve ellerini açar. Ya Rabbi sen bir insanı Kahhar isminle kahreyle diye Cenab-ı Hakk'a dua eder. Bildiğiniz gibi peygamberlerin duaları kabul olur. Peygamberlerin duaları geri çevrilmez asla. Ve Cenab-ı Hak o insanı kahreder. Ve İbrahim Aleyhisselam'ın kurban etmesi istendiği zaman İbrahim Aleyhisselam'dan Cenab-ı Hak gayipten şöyle seslenir. Kulunu Allah'ına kahrettirmek neymiş göresin diye sana İbrahim'i kurban ettirdim. Ey İsmail'i kurban ettirdim ey İbrahim diye gayipten İbrahim Aleyhisselam'a bir ses gelir. Bu birinci zellesi. İkinci zellesi ise rüyalar tabir edilir, tasdik edilmez aziz müminler. Tabir etmek, görmüş olduğun rüyayı yorumlamak demek. Tasdik etmek ise görmüş olduğun rüyayı birebir uygulamak demek. İbrahim Aleyhisselam'ın torununun oğlu Yusuf Aleyhisselam o görmüş olduğu rüyayı tabir etmişti. Yani dedesinin yapmış olduğu zelleyi o yapmamıştı. Yedi semiz ineğin yedi cılız ineği yediğini görünce 7 yıl kıtlık, 7 yıl bolluk diye bunu tabir etmişti. Fakat İbrahim Aleyhisselam tabir etmedi, bu tasdik etti. Oğlunun rüyasında kesmesini gördüğü zaman direkt oğlunu kütüğe yatırdı. Aslında bir koç, bir kurban kesmiş olsaydı rüyayı tabir edecekti, tasdik etmeyecekti. Fakat İbrahim Aleyhisselam rüyayı tasdik edince geldi ve İsmail Aleyhisselam'a dedi ki: ey oğlum, ben seni rüyamda keseceğimi gördüm. Allah'a söz vermiştim ve seni kesmek istiyorum deyince İsmail Aleyhisselam da hemen İbrahim Aleyhisselam'a dönerek, babasına dönerek: ey babacığım, sana emredileni yerine getir. Bu şekilde bir sabır göstererek İbrahim Aleyhisselam'ın rüyasını yerine getirmesinde ona yardımcı oluyor. Tabi İsmail Aleyhisselam'ın yapmış olduğu çok büyük bir fedakarlık, çok büyük bir lütuf. Ön tarafa gelsin az müminler, arkada kalanlar gelsin, solda kalmasın. Ön tarafa biraz gelelim. İbrahim Aleyhisselam ateşe atılarak, ateşe mancınıkla atılarak can sınavından geçmişti. Şimdi ise can parçasının sınavından geçiyordu İsmail Aleyhisselam'ın kurban etmek istemesiyle.
Yine İslam tarihine baktığımız zaman aziz müminler, sevgili Peygamber Efendimizin de kurban kestiğini görüyoruz. Peki ilk kurbanını Efendimiz ne zaman kesmiştir? Nasıl kesmiştir? Baktığımız zaman Efendimizin hayatına, Peygamber Efendimiz ilk kurbanını Hicretin 2. yılında kesmiştir. Yani Medine'ye göçüp 2. yılında ilk kurbanını o zaman kesmiştir. Ve her sene Peygamber Efendimiz 2 tane kurban keserdi. Birisi kendisi için, diğeri ise ümmetinden kesemeyenler için kurban keserdi. Yani tabiri caizse Efendimiz askıya kurban keserdi. Askıya kurban kesmek ne demek? Askıya asmak ne demek? Onu da şu hikayeyle size arz edeyim. Aslında bu askı kelimesi bize çok yabancı bir kelime değil. Bizim kültürümüzde, bizim geçmiş medeniyetimizde, Osmanlı'nın şanlı tarihinde askı olayı çok meşhur. Bir günü Osmanlı kahvesinde geçen bir hikaye, gerçek bir olay bu. İçeriye 3 kişi gelir, 4 kahve diye kahveciye seslenir, biri askıda der. Kahveci 3 kahveyi getirir, 4 kahve parasını alır ve askıya bir kağıt asar. Ardından bir başkası daha gelir, 4 kişi gelirler, 5 kahve der, biri askıda. Yine 4 kahve getirir kahveci, 5 kahve parası alır, bir kahvenin bir tane kağıtta yine askıya asar. Bir müddet sonra fakir bir insan gelir, askıdan bana bir kahve der. Yani bu şekilde yardımlaşmayı bizim ecdadımız çok güzel yapıyordu ve bunu hayatına çok güzel yerleştirmişti. Bu askı kültürü bize sevgili Peygamber Efendimiz'den kalmadır. Yani Peygamber Efendimiz'e her yıl askıya kurban kesermiş. Son yıllarda aziz Müslümanlar bu kurban ibadetinin yaygınlaşmasıyla birlikte en başta Türkiye Diyanet İşleri Başkanlığı Vakfı, diğer Can Suyu Vakfı, Kimse Yok Mu Derneği, Deniz Feneri, bu şekilde büyük derneklerin yapmış olduğu organizasyonlarla kurban tebliğ manasına gelmektedir. Ne demektir tebliğ manasına gelmesi? Kesilen kurbanlar dünyanın dört bir yerine ulaştırılmaktadır. Somali'ye kurban gitmektedir, Şili'ye kurban gitmektedir. Bizim daha adını duymadığımız birçok ülkeye Türkiye'den bu dernekler aracılığıyla kurban gitmekte ve kurban eti o insanlara ulaştırılmaktadır. Oradaki fakir insanlar çok fakir. Gerçekten hayatında belki hiç et yemeyen insanlara dahi bu kurban bayramı vesilesiyle ve bu derneklerin aracılığıyla kurban gitmekte. Kurban gidiyor ve bu insanlar kurban yiyorlar. Oradaki birçok insan bize bu yardımı yapan İnsanları tanımıyor ve getirilen kurbanların vesilesiyle birçok insan Müslümanlığa girebiliyor bu şekilde. Yani geniş çerçeve düşünüldüğü zaman bu derneklerin yardımı ve hizmetiyle kurban artık kurban olmaktan çıkıp tebliğ olmaya, insanlara dini, diyaneti, İslam'ı yaymak için en güzel bir şekilde bir sebep, bir vesile olmuştur. Kısaca özetlemek gerekirse aziz müminler, kurban ibadeti, kurban bize kalır, kurbiyet ise Allah'a gider. Kurban, kişinin Rabbi ile ilişkisine biçmiş olduğu değerdir. Kurban, Allah'a yakın olmak için ödenmesi gereken bedeldir. Kurban, kişinin kendisine yabancılaşmasının reddidir. Ve yine en güzellerinden biri, kimin kapısında kurbansanız o kapının değerini alırsınız. Zira Allah almak için değil, vermek için ister. Yine kurban ilahi hiyerarşiye talimdir. Ve yine kurban hayvanın insana vermiş olduğu en soylu derstir. Şimdiye kadar bahsettiğim konular müminler kurbanın ruhu ile, yani kurban ibadetinin bize kazandırdıkları derece ve takva ile alakalıydı. Fıkıh kitaplarımıza göz attığımız zaman kurban ibadetini kimler keser, kurban ibadeti kimlere vaciptir, kimlerin kesmesi uygun olur, kimler kesemez, kaç çeşit kurban vardır? Kısaca bunlara değinerek hemen namaza durmak istiyorum aziz müminler. Üç çeşit kurban vardır. Birincisi bizim kurban bayramında kesmiş olduğumuz şu kurbandır. Diğer ikincisi adak kurbanı. Bir işinizin olmasını istediğiniz zaman şu işim olursa bir kurban keseceğim diye adamış olduğunuz kurbanlar, bunlar adak kurbanıdır. Adak kurbanının etini kesilen kişi yiyemez, ailesi de yiyemez. Etinin tamamını fakirlere dağıtmakla yükümlüdür. Eğer o etten 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo et alacaksa bunun parasını da yine fakirlere vermek mecburiyetindedir. İnsan adak kurbanından, kesmiş olduğu kurbandan, adak kurbanının etinden yiyemez. Fakat şu anki kurban bayramında kesilen kurban etinin üçte birini üçü parçaya bölüyoruz kurbanı. Üçte birini fakir fukaraya, üçte birini konu komşuya, üçte birini de kendimiz yiyebiliyoruz. Yine zaman zaman Allah rızası için kesilen kurbanlar vardır. Yine bunun da etini insanlar dilediği gibi paylaşabilir. Bunda herhangi bir kural, herhangi bir beis yoktur. Kurban ibadetini kesmek için müminler Müslüman olmak gerekli en başta. Akıl ve buluğ çağına ermiş olması gerekli. Mali yönden durumu, maddi yönden durumu iyi olması gerekli. İslam'a göre maddi yönden zengin sayılan kişi şu şekilde tarif edilir. Borcu olsa dahi eğer kenarda birikmiş parası var ise, yani borcundan fazla parası varsa bu insan zengin sayılır İslam'a göre. Bu insanların kurban kesmesi vaciptir.
Misafir olmayıp mukim olmak, yani seferi olanlara kurban kesmek vacip değildir Hanefi mezhebine göre. Şafii mezhebine göre de aynı şekildedir. Eğer seferiyseniz kurban kesmeyebilirsiniz. Bu yükümlülükle yükümlü değilsiniz siz. Kurban kesilecek hayvanların yaşına baktığımız zaman ise küçük baş hayvanlarda 1 yaşını doldurmuş, büyük baş hayvanlarda 5 yaşını doldurmuş olması yeterlidir. Küçük baş hayvanlarda koyun ve keçiyi bir kişiye, büyük baş hayvanlarda ise 7 kişiye kadar ortaklaşa kurban kesmesi mümkündür, kurban kesilebilir. Kısaca bayram namazını da size arz ettikten sonra cümle vakit de geldi. Bayram namazı hepimizin bildiği gibi iki rekatlık bir namazdır. Sizler içinizden niyet ettim Allah rızası için kurban bayramı namazını kılmaya, uydum hazır olan imama diye niyet ediyorsunuz. Benimle beraber tekbir aldıktan sonra içinizden Sübhaneke'yi okuyorsunuz ve 3 defa yine tekbir alıyoruz. Tekbirlerden sonra ben sesli olarak, zımni olarak Fatiha ve Zamm-ı Sure'yi okuyup rükû ve secdeye gidiyoruz. İkinci rekata kalktığımızda ise direkt Fatiha ve Zamm-ı Sure'den başlayarak iki